Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hanker çiftinin dün akşam yayınlanan O Ses Türkiye sahnesinden olan görüntülerini bir araya topladım ve yayınlıyorum. Herkes şampiyonu merak ediyordu. Şampiyon ise Ebru Gündeş'in takımı oldu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere takımda Kerem Bursin de vardı ve tüm fanlar çok sevindi. Çünkü Kerem Bürsin'in şampiyon olmasını istiyorlardı. Herkes programı ağzı açık izledi. Kerem Bürsin'in performansı muhteşemdi. Özellikle Hande Erçel'i görünce şarkı sözlerini unutması geceye damga vurdu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.